Duyuyor musun? İlk adımı atan, ilk hayali kuran, ilk kavgayı veren sensin. Başında rüzgar, elinde emek, yüreğinde cumhuriyet. Duyuyor musun? Ellerinde umut, gözlerinde tarih. Emeğiyle, teriyle, ekmeğiyle aydınlık günler göreceğiz diyorum. Ve her adımında, her nefesimde biliyorum. Bu toprakların adı sensin. Benim adım Cumhuriyet. Adımlarımı atan sensin. Benim adım sensin. Benim adım Cumhuriyet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.